Evet arkadaşlar, Acemi Köylü olarak kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Kahramanmaraş Göksun'da Antep fıstığı fidesi ekeceğiz. Bu kadar çukur yeter. Şöyle alayım. Şimdi biraz boşaltayım. Ya Bismillah diye.
Yeter yeter.
Aha. Ya Allah. Ya Bismillah diyelim. Ha. Hop, hop, hop.
Üstüne götür üstüne. Kuyunun üstüne götür.
Şöyle biraz.
Bir şey olmaz, dökülsün ya. Dibindeki toprak dökülmek olsun. Tut ucunda tut, bir şey olmaz, incimez. Şeyinde tut. Pidede tut he. Ha.
Bıçak yok değil mi?
Kaldır sen, ben çekeyim. Kaldır hele.
Toprak gidiyor.
Ya geçsin geçsin, bir şey olmaz. Kız lan gitsin. Allah Allah. Gitsin. Gene dibine atarsın. Yırt iyice. Boş ACEMİ köyde değilsin. Biraz çabuk olsan ıslanıyor ha.
Ha?
Çabuk ol, ıslanıyor.
Evet arkadaşlar. Zor bela.
O altındaki kökü de kır.
Tam kökü.
Altında kök var.
O onun kökü değil mi?
Kökü de kır.
Nasıl kıracağım ki?
Neyse kırma. Yap.
Budamam yok. Ya Allah.
Şimdi topraklar. Hadi hadi çabuk.
Ya Allah ya Bismillah.
Yumuşak toprak. Köklerde. Zaten çukurdu ya yer, bir şey olmaz. Bastır iyice. Ayakla kalk tepele. Kenarlarını fazla dibine gelmeden.
Evet arkadaşlar. Eşimin yardımıyla böyle. İyi mi?
İyi, biraz daha. Heh. Şimdi son topraklarda şey. Şu son topraklarda itelim. Tamam yeter. Şimdi can suyunu da ver. Şunlar sonra ekeriz. Gel, yağmur yağacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onların yanına dikeç de dikilecek daha.
Ha?
Dikeç dikilecek. Dikilin, bükülmesin diye.
Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Hı.
Kalsın burada onlar. Ağzını kapat. Kesildi mi? Yok, kesilmedi.
Evet arkadaşlar. Antep fıstığımızdan bir tanesini ektik. Geriye iki tane kaldı. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim.
Tamam, bunlar hepsi burada kalsın.
Herkese teşekkür ederim.